Heh, geldin mi?
Geldim abiciğim.
Şey, serum bitmiş de ben hemşirelere haber vereyim.
Sen söylemiştin anne. Öldürecek kadar nefret ediyor demiştin. Bu da başlangıç demiştin. İnanmadım. Ben sana inanmadım anne. Ama gerçeği öğrendim. Belki yanında olsam bunların hiçbiri olmayacaktı. Hata yaptım anne. Hata yaptım ben. Yine, yine hata yaptım. Affet beni anne. Affet. Anne. Gel gel.
Uyandı mı?
Gel.
Anneciğim. Kızım, iyi misin?
İyiyim.
Bak, bak biz buradayız. Yanındayız. Bundan sonra hep yanında olacağım, tamam mı? Tamam. Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Bak, bitti. Bitti, o kabus günler geride kaldı. Nedim'in suçlu olduğu da kanıtlandı. Bundan sonra herkes sana inanacak. Hepimiz yanında olacağız. Kızım.